Merhaba. Bugünkü konumuz gebelikte idrar yolları enfeksiyonu ve tedavisi. Gebelikte idrar yolları enfeksiyonu ciddi bir sorundur. Mutlaka tedavi edilmesi ve tabii ki teşhisinin yapılması gerekir. İdrar yolları enfeksiyonu gebelikte tedavi edilmezse bir sürü sonuçlar doğurur. Bu sonuçların sonunda düşüğe dahi sebep verebilir. O yüzden idrar yolları enfeksiyonu şikayeti olan her gebenin mutlaka hekimine başvurması ve tedavisini yaptırması gerekir.